Şimdi enteresan bir trafik cezası kesildi. Şimdi trafik cezalarını düzenleyenler, buna dair her türlü planlamayı yapanlar, bu planlamayı yapanların başındaki isim kim olabilir? Evet, bakan, Ulaştırma Bakanı. Ulaştırma Bakanı hız sınırının yüz kırk kilometre bölü saat olduğu otobanda iki yüz yirmi beş kilometre hıza ulaştı. yüz kırk nerede? iki yüz yirmi beş nerede? Kendisine ceza kesildi.
Biz işte bunun için her fırsatta yol medeniyettir diyor. Yol medeniyettir diyor.
Hız sınırının yüz kırk kilometre olduğu yolda Ulaştırma Bakanı iki yüz yirmi beş kilometre ile ilerledi, cezayı yedi.
De evine ekmek götürür, helal rızık götürür. Helal rızık götürür.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Ankara-Niğde otoyolunda direksiyona geçti. Araç kullandığı videoyu altına müzik ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın okuduğu şiiri koyarak paylaştı. O klipte aracın hız kadranı dikkat çekti. Yasal sınırın yüz kırk kilometre olduğu otoyolda bakan iki yüz yirmi beş kilometre hıza çıktı. Sosyal medyadan Bakan Uraloğlu'na tepki yağdı. Bunun üzerine Uraloğlu'na hız sınırını aşmaktan dokuz bin iki yüz altmış yedi lira ceza kesildi. Uraloğlu ise kendini farkında olmadan hız sınırını kısa sürede olsa aştım, video ile kendimi ihbar etmiş oldum diyerek savundu.
Buradaki motivasyon millete, memlekete hizmet etme motivasyonudur.
Şimdi bazı arabalar vardır, yüz kırka zaten ulaşamazsınız. Araba böyle bağırır. Yani e, beni daha fazla zorlama der, tıkanır. Ama bazı arabalar vardır, kayar gider. Yani anlamazsınız. iki yüzü geçtiğinizi falan fark etmezsiniz ya. Biz de bilmiyoruz da bir arkadaştan duyduğumuzu aktarıyoruz aslına bakarsanız. Muhtemelen öyle bir e, an yaşamış. E, bakan da haklı. Alman markası arabalar iyi oluyor. Yani basıyorsunuz basıyorsunuz. Hele bir de otobandaysanız tabii daha basmaya müsait bir e, alan. E, hissetmiyorsunuz. Arabanın iki yüzü geçtiğini, iki yüz yirmi beşe vardığını bile araba size bir şey söylemiyor. Tık demiyor yani, böyle yağ gibi gidiyor. Ondan olmuştur. Muhtemelen ondan olmuştur.